Kızıma bir şey yapma Kenan.
Yapacağım.
Yaptırmam. Ezel'e bir şey yapma.
Yapacağım.
Yaptırmam Kenan, yaptırmam.
İmkansız.
İlk defa görünce onu anladım. Yolun sonuna geldim. Sona gelince bir eyvallahla gideriz demiştim. Yok, bir buruk hoş geldinle edilirmiş veda. Hoş geldin evlat. Hoş geldin.
Konuşacaksın mı dayı?
Otur yeğen.
Gidip Kenan Birkan'a mı sorayım? Söylesene dayı ya, o adam kimdi?
Benden bir şeyler saklamaktan sıkılmadın mı ya? Dayı.
İçerideki tavlamdı bu benim. Çok oyunlar oynadık.
Boş ver tavlayı. O adamın gözünde bildiğin ölüm var. Görmedin mi?
Gördüm. Gördüm. Otursana yeğen. Bir şey anlatıyoruz sana değil mi ha? Şimdi şu tavlayı koltuğumun altına alıp giderken dayı gene oyuna gidiyor derlerdi. Gülbahar, hepyek, hapis. İstediğim yere giderdim ha. İstediğim koğuşa girerdim.
Ben ne diyorum?
Benden izin almadan kimse bu tavlayı açamazdı.
Yine mi tavla?
Bu tavla çantamdı benim. Neler taşıdım bu tavlanın içinde ben. Ali Temel, Uğur, Selim. Müdür, oğullarının hepsi öldü dedi. İlk aklıma gelen, zor tuttum kendimi. Sormadım.
Neyi?
Torunum. Torunum iyi mi? Adaşım, Ramiz yaşıyor mu?
Ne yapacaksın?
Ne yapayım yeğen? Torunumu da ben mi öldüreyim?
Gerçekleri anlatalım dayı. Belki seni dinlemez, beni dinler. Dinletirim ben ona.
Gerçek birinin ettiği laf yeğen. Bu çocuğun gerçeği çocukluğundan beri Kenan'ın ettiği laf. Değişmez.
O 10 yaşındaki çocuk değil artık. O senin torunun değil artık.
Biliyorum.
Nasıl güdümlemiştir bu çocuğu? Nasıl yetiştirmiştir? Nasıl bir canavar yaratmıştır ondan?
Biliyorum.
Böyle bir canavar. Cesaret madalyası, onur madalyası, tek başına günlerce savaşmış, ölümlerden dönmüş, arkadaşlarını kurtarmış Ezel.
Bu adam bildiğin kahraman.
Torunum bir canavar değil Ezel. Torunumun iyi bir yüreği var. Yüreğini dinlesin diye bekleyeceğiz. Başka bir şey yapmayacağız Ezel.
Kenan da bunu istiyor zaten. Sen bir şey yapma istiyor.
Başka bir şey yapmayacaksın Ezel. Başka bir şey yapmayacaksın. Onunla karşı karşıya gelmeyeceksin. Artık ailemden kimse ölmeyecek. Anladın mı? Hem senin başka işlerin var şimdi yeğen. Eyşan, duyduğuma göre Kenan senin kim olduğunu söylemiş ona.
Sen nereden biliyorsun dayı?
Daha ölmedik yeğen. Kulağımızı duvara dayayınca duyuyoruz bir şeyler. Şimdi Eyşan Kenan'ın yanına gidiyormuş. Ama önce çok sevdiği iki kişiyi ziyaret etmekteymiş.
Anlamadım sanma. Torunla gitmeyeyim diye oyalıyorsun beni.
İşe yaradı mı yeğen?
Yaradı. Alo Şebnem, bana birini bulur musun? Şahin Gökmen, 2008'de terhis edilmiş bir er. Yaralanmış.